Kayıtta mıyım ben? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Survive 2 Craft oynayacağız. Hatırlarsanız Ölü Dünya diye dünyamız vardı. Bayrama özel orada oynayacağız. Evet arkadaşlar, en son buradaydık. Şunları koyalım. Arabeleş bizde kalsın. En son buradaydık arkadaşlar. Hatırladınız değil mi Ölü Dünyayı? Bu kuleden aşağı düşüp hem de nasıl? Bu kulenin üstündeki şeyleri de toplamış. Benim videoyu durdurup şu yağmurun bitmesini mi beklesem acaba? Arkadaşlar evet, kayıttayız. Arkadaşlar, ben sabah olmasını beklerken, yani yağmurun bitmesini beklerken gece oldu. Aa, o ne ya? Oraya gitmemişiz. Nasıl fark edemedim bunu? Ah! Al işte, yine düştük buradan. Lan hep düşüyoruz böyle. Ya karanlık bir yer burası. Rahat. Neredeyiz ki? Uyu uyu kas geç. Kas geç. Hı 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 hı. Uyuduk. Hadi bakayım. Bu yeni yerler gelmiş ya. Bunlar yoktu burada düşündüğüm kadarıyla. Ya da ben görememişim. Kusura hiç bakmayın. Kusura bakılmaz zaten.
Şu chestlere bakalım arkadaşlar. Aha, etrafı aydınlatacak torç abi. Güzel chestmiş, güzel. Şurada bir tane var. Burada kesin torç var. Ay yok, bundan yok. Güzel. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ki ben de daha güzel videolar çekebileyim bu sayede. Abone olmak kesinlikle para içermez. Bayrama özel Ölü Dünyada Survivor bölümü çektiğime göre bir abonenizi alırım herhalde. Çabuk abone ol. Yok, bu bug olmuyor. Neyse. Şunları kapatalım. Ve sığınağımıza dönelim. Sığınağımız nerede? İşte şurada. Dön dön dön. Şurada. Sığınağımızı biraz aydınlatalım. Torç abilerle kalanlarını da chest'e koyalım. Bayağı bir yemeğimiz oldu. Acıkmışız da. Ekmek. Emin. Doyduk lan direkt. Neyse. Arkadaşlar devam. Bu bölümlük de bu kadar. Ölü Dünyada Survivor'ın yeni bölümü geldi. Artık abone olursunuz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. İyi kalın. Abone kalın. Dur. Video böyle durmuyor.